Oyuna yeni eklenen vagonları sonsuzdan çıkmayı deneyeceğiz. Bir dakika. Heh, tamam. Şimdi şurada bir tosuncuk var. Ve şuradan gidiyor. Korkacak bir şey yok değil mi? Harbiden korkacak bir şey yok. Bir de 27 dakika, ay, 30 saat oldu. Anla bak. Şimdi tosuncuğumuz gidiyor. Ve evet. Şimdi o zaman seni seviyoruz Tosuncuk. O zaman kendine çok iyi bak be. Allah. Çok like gelirse kendimi fırlatacağım. Ve